Bu arada gözaltına alınan gençlerin emniyet sorgusu bugün yapıldı. Sorguda gençlere üniversitedeki TGB ve Atatürkçü Düşünce Kulübü ile ilgili faaliyetleri soruldu. Evde bulunan çekiç, baret ve Abdullah Cömert ölümsüzdür pankartı suç delili sayıldı. TGB'li gençlerin de aralarında bulunduğu 35 kişinin yarın sabah saatlerinde adliyeye sevk edilmesi bekleniyor.
Hükümet istifa eylemleri nedeniyle başlatılan operasyonda gözaltına alınan TGB üyelerinin de aralarında bulunduğu 35 kişinin emniyetteki sorguları tamamlandı. TGB üyelerine polis sorgusunda gözaltı kararıyla ilgisi olmayan sorular yöneltildiği öğrenildi. Gençlerin üniversitede yaptıkları Atatürkçü Düşünce Kulübü faaliyetleri ve TGB faaliyetlerinin suç gibi gösterildiği belirtildi. Ankara'da yapılan 29 Ekim kutlamalarıyla ilgili çalışmalar da polis sorgusunda soruldu. Polis suç delili olarak evde bulduğu çekiç, baret ve Abdullah Cömert ölümsüzdür pankartını gösterdi. Sorguların ardından gözaltındakilerin sabah saatlerinde adliyeye sevk edilmesi bekleniyor. TGB Genel Başkan Yardımcısı Utku Faik Yılmaz, sorgularda yöneltilen sorulara ve el konulan delillere tepki gösterdi.
Gençliği yargı terörüyle, baretleri, çekiçleri, böyle komik suç delilleriyle hapsedemezsiniz. Biz Tayyip Erdoğanları bu çekiçlerle, baretlerle, küçücük aletlerle değil, milyonlarla, milyonları arkamıza alarak Tayyip Erdoğanları devireceğiz. Türkiye Gençlik Birliği'nin yasa dışı hiçbir faaliyeti olmamıştır. Gezi direnişiyle başlayan halk hareketi milletin en meşru isyanıdır, en meşru hakkıdır. Tayyip Erdoğanları yıkma hakkı en meşru hakkıdır.
Yılmaz, arkadaşları için yarın saat 13'te Çağlayan Adliyesi önünde olacaklarını belirtti.
Türkiye Gençlik Birliği'nin avukatları, baro yöneticileri, Atatürkçü Düşünce Derneği üyeleri, Türkiye Gençlik Birliği üyeleri, sanatçılar, sanatçılarla birlikte yarın saat 13'te Tayyip Erdoğan'ın gençliğe uyguladığı yargı terörünü protesto etmek için Çağlayan Adliyesi'nde olacağız. Tüm halkımızı da Tayyip Erdoğan'ların yargı terörüne dur demek için Çağlayan Adliyesi'ne çağırıyoruz.